Merhaba ve bu özel incelemeye hoş geldin. Bugün önümüzde Exile Lab International arşivinden gelen adeta bir sır perdesini aralayan bir dosya var.
Evet, oldukça ilginç bir dosya.
İçinde sistem mimarı Sapar İklim ve analitik düşünür Sultan Sancar'ın bir ülkenin tabiri caizse kayıp geleceği üzerine yaptığı bir beyin fırtınası yatıyor. Görevimiz de basit aslında. Senin için bu belgelerin derinliklerine ineceğiz. Bir tür ekonomik gizemi çözmeye çalışacağız birlikte.
Aynen öyle.
Yani Türkmenistan gibi devasa doğalgaz rezervleri üzerinde oturan bir ülke, vatandaşlarına neden bir İsviçre veya Norveç gibi bir refah sunamıyor?
İşte temel soru bu.
Kaynaklar bizi takip ettiğimizde inanılmaz bir rakama götürüyor. Ama asıl soru şu, bu potansiyel bu kadar büyükse etrafındaki bu sessizlik neden bu kadar derin? İşte bu sessizliğin mimarisini, bu kaybolan zenginliğin izini süreceğiz.
Kesinlikle. Ve bu, yani bu sadece rakamlarla ilgili bir analiz değil. Bu bir ülkenin kaderiyle nasıl oynanabileceğine dair bir inceleme.
Evet.
Şeffaflık kelimesinin neden bazı rejimler için en tehlikeli kelime olduğuna ve sessizliğin nasıl da bilinçli, planlı bir yönetim aracına dönüştüğüne dair sarsıcı bir vaka analizi.
Adeta bir bulmacanın parçalarını birleştireceğiz.
O zaman ilk parçayla başlayalım, yani o akıl almaz rakamla.
Başlayalım.
Dosyanın merkezindeki iddia o kadar büyük ki insan ilk duyduğunda bir duraksıyor. Kaynaklara göre eğer Türkmenistan son 20 yılda Norveç'in doğal kaynak yönetim modelini benimsemiş olsaydı, bugün Ulusal Refah Fonu'nda ne kadar para birikmiş olurdu biliyor musun?
Rakam çok çarpıcı.
Tam 200 ila 270 milyar dolar. Evet, rakam bu ve altını çizmek lazım, bu bir fantazi değil. Sapar İklim ve Sultan Sancar'ın analizi son 20 yılın ortalama gaz üretim hacimlerine ve dünya piyasalarındaki ortalama fiyatlara dayanıyor. Yani oldukça somut bir modelleme.
Bir saniye, bu rakamı bir sindirmemiz lazım. 200 milyar dolar. Bu Türkiye'nin yıllık bütçesinin neredeyse yarısı demek.
Neredeyse, evet.
Bazı orta ölçekli Avrupa ülkelerinin toplam milli gelirinden fazla bir paradan bahsediyoruz. Bu paranın bir fonda durduğunu hayal ediyorum da, bunun sıradan bir insanın hayatına, bir ailenin hayatına yansıması nasıl olurdu?
İşte işin en can alıcı kısmı da bu.
Yani maaşlar mı artardı yoksa daha temel, daha yapısal bir şey mi değişirdi?
İşte meselenin insani boyutu da tam burada başlıyor. Bu para hani soyut bir rakam olmaktan çıkıp her haneye dokunan bir güce dönüşürdü. Kaynaklardaki analize göre gidelim istersen.
Lütfen.
İlk olarak kişi başına düşen pay diye bir kavram ortaya çıkıyor. Ülkenin yaklaşık 6 milyonluk nüfusunu baz alırsak Bu her bir vatandaşın o ulusal fonda 33 bin ila 45 bin dolar arasında bir payı olması demek.
Bu inanılmaz bir şey. Yani bu sanki her doğan çocuğun adına devlete ait dev bir şirketten hisse senedi verilmesi gibi bir şey.
Tam olarak bu.
O hissenin kar payıyla yaşıyorsun yani.
Tam olarak bu. Bu herkese para dağıtalım gibi sığ bir popülizm değil. Bu anayasal olarak her vatandaşın ülkenin ortak zenginliğinden kişisel bir pay sahibi olması demek. Ulusun servetine ortak olmak.
Anladım.
Ve işin daha da çarpıcı kısmı bu ana paraya dokunmuyorsunuz bile. Sadece onun getirisini kullanıyorsunuz.
Peki o getiri ne kadar olurdu? Yani o hissenin yıllık temettüsü ne olurdu?
Çok mütevazı bir hesapla fonun yıllık %5'lik bir reel getiri sağladığını düşünelim.
%5.
Bu her yıl ülkenin kasasına giren fazladan 10 milyar dolar demek her yıl. Bu 10 milyar doları nüfusa böldüğümüzde her bir vatandaş için yılda 1600 dolar ek gelir anlamına geliyor.
Yılda 1600 dolar.
4 kişilik bir aile için düşünürsen yılda 6400 dolar. Bu mevcut maaşların ve gelir seviyesinin yanında ülkedeki yaşam standartını, alım gücünü ve insanların gelecek kaygısını tamamen ortadan kaldırabilecek bir güç.
Yılda 10 milyar dolar. Bu parayla sadece vatandaşın cebine ek gelir koymakla kalmazsın.
Çok daha fazlasını yaparsın.
Ülkenin sosyal dokusunu baştan aşağı yeniden inşa edersin. Mesela sağlık ve eğitim. Kaynaklar bu konuda ne diyor?
Kaynaklar bu konuda çok net ve karşılaştırmalı rakamlar veriyor. Bu yıllık 10 milyon dolarlık gelirle sağlık ve eğitim hizmetleri tamamen istisnasız bir şekilde ücretsiz hale getirilebilirdi.
Tamamen ücretsiz.
Ve sadece ücretsiz değil, dünya standartlarında bir kaliteye ulaştırılabilirdi. Bir perspektifi oturtmak için Türkmenistan'ın mevcut yıllık sağlık bütçesi 1 milyar doların altında, eğitim bütçesi ise 1,2 milyar dolar civarında.
Yani fonun getirisi bu iki bakanlığın bütçesini 5'e katlıyor ve üstüne para artıyor.
5'e katlamakla kalmıyor, üstüne devasa bir kaynak artırıyor. Evet.
Bu aynı zamanda doktor ve öğretmen maaşları demek. Bir ülkenin kalitesini belirleyen iki meslek.
Elbette. Bu kaynakla doktor ve öğretmen maaşları rahatlıkla Doğu Avrupa seviyesine hatta daha üstüne çıkarılabilirdi. Bu ne demek? Beyin göçünün tersine dönmesi demek.
Tabii.
En iyi doktorların, en iyi eğitimcilerin ülkede kalması, hatta yurt dışından yetenekleri çekmesi demek.
Bu, bir neslin geleceğine yapılan en büyük yatırım olurdu.
Emeklilik sistemi peki?
Orada da bir devrim yaşanırdı. Mevcut sistemdeki ayda 100-150 manat gibi sembolik, insanları yoksulluğa mahkum eden rakamlar yerine asgari emekli maaşı Kazakistan veya Azerbaycan'daki gibi ayda 400-600 dolar seviyesine çıkabilirdi. Belgelerde de denildiği gibi bu hayal değil, basit bir matematik.
Sağlık, eğitim, emeklilik. Bunların hepsi doğrudan insan hayatına dokunan şeyler. Ama o yıllık 10 milyar dolarla ülkenin iskeletinin kendisi, yani altyapısı nasıl değişirdi? O parayla neler inşa edilebilirdi hayal edebiliyor musun?
Projeksiyon gerçekten baş döndürücü. Kaynaklardaki hesaba göre bu para her yıl 5 yeni, son teknolojiyle donatılmış dünya standartlarında hastane, 10 yeni modern kampüslü üniversite, 500 yeni okul ve 1000 kilometre yeni otoyol inşa etmek demek.
Her yıl.
Her yıl. Bunu 20 yılla çarp, ülkenin çehresi, altyapısı, ulaşım ağı tamamen değişir, ikinci bir Norveç ya da modern bir körfez ülkesi olabilirdi.
Tamam. Resim çok net. Kaybedilen potansiyel sadece bir para miktarı değil, kaybedilen bambaşka bir ülke, bambaşka bir gelecek.
Maalesef.
Bu durum bizi soruşturmamızdaki en kritik noktaya getiriyor. Bu bir eğer olsaydı senaryosu. Ama olmadı. Peki neden? Suç mahalli belli ama cinayet aleti ne? Norveç ve Türkmenistan modelleri arasındaki bu ölümcül fark ne?
Kaynaklardaki karşılaştırma bu farkı bir DNA analizi gibi ortaya koyuyor. Norveç modelinin 3 temel sac ayağı var. Birincisi acımasız bir vergilendirme. Devlet, petrol ve gaz gelirlerinin yaklaşık %78'ine vergi olarak el koyuyor.
%78, çok yüksek.
Çok yüksek. İkincisi mutlak şeffaflık. Her bir Norveç kronunun nereye gittiğini sıradan bir vatandaş online olarak takip edebilir. Üçüncüsü ve en önemlisi bu paranın tamamı bugün 1,5 trilyon dolara aşan dev bir ulusal fona aktarılıyor.
1,5 trilyon dolar.
Ve anayasada bu ana parayı harcamak yani yiyip bitirmek yasak. Norveç, doğal kaynağı bir kuruma dönüştürmüş, siyasetten, günlük çekişmelerden ve yolsuzluktan arındırılmış özerk bir yapıya.
Parayı siyasetin kirli ellerinden kurtarıp gelecek nesillerin garantisi olan bir kasaya kilitlemişler. Peki Türkmenistan modeli, daha doğrusu modelsizliği mi demeliyiz?
Tam olarak öyle. Türkmenistan modelinde bu üç sac ayağının hiçbiri yok. Halka açık, denetlenebilir bir vergi modeli yok.
Hiçbir şey yok.
Gaz satışından elde edilen gelirin ne kadarının vergi olduğu, ne kadarının devlete kaldığı bir sır.
Gelecek nesiller için biriktirilen şeffaf bir fon yok. Yapılan uluslararası sözleşmelerin içeriği şeffaf değil ve en kritik halka, parlamento denetimi yok.
Sıfır denetim.
Kaynakların dediği gibi Türkmenistan doğal kaynağı bir kuruma değil, kapalı, dar bir elit grubun kontrolündeki bir iktidar döngüsüne dönüştürmüş. Kesinlikle. Ve bu noktada Sultan Sancar'ın analizindeki o kilit cümleyi aktarmak gerekiyor çünkü tüm bu karmaşık tabloyu özetliyor. Türkmenistan fakir bir ülke değil, kötü yönetilen bir ülke. Bu kadar basit ve bu kadar acı.
İşte bu, soruşturmamızın en karanlık odasına açılan kapı. Kötü yönetim bir sonuç ama bu sonucun devam etmesini sağlayan ne?
Evet, asıl soru o.
Madem ortada bu kadar büyük, bu kadar bariz, kaybedilmiş bir potansiyel var, neden bu konu hakkında bu kadar derin bir sessizlik hakim? Neden kimse çıkıp kral çıplak, 200 milyar dolarımız nerede diye sormuyor? Kaynaklar bu sessizliğin mimarisini nasıl açıklıyor?
Kaynaklar bu sessizliğin tesadüfi olmadığını, tam tersine özenle inşa edilmiş çok katmanlı bir yapı olduğunu söylüyor. Bu yapının dört temel direği var.
Dört direk.
Birincisi ve en barizi bu konu iktidarın kendisi için varoluşsal bir tehdit. Çünkü vergi istemek şeffaflık istemektir. Şeffaflıksa şu iki basit ama tehlikeli soruyu sormaktır. Para nereye gidiyor ve bu parayla ilgili kararları kim nasıl alıyor?
Bu sorularda iktidarı sarsar.
Bu sorular mevcut kapalı kontrol mimarisinin temeline dinamit koymakla eşdeğer.
Yani şeffaflık, gücün sorgulanmasının kapısını aralıyor.
Bu anlaşılır. Ama resimdeki diğer aktörler neden bu sessizliğe ortak oluyor? Mesela rejime alternatif olduğunu iddia eden muhalefet. Onların bu konuyu bayrak yapması gerekmez miydi?
Bu, sessizliğin ikinci ve daha karmaşık direği, muhalefetin sorumsuzluktan kaçınması.
Nasıl yani?
Kaynaklar bu konuyu gündeme getirmenin sadece iktidar kötü demekten çok daha fazlasını gerektirdiğini belirtiyor. Bu konuyu açtığınız anda size şunu sorarlar. Peki siz gelirseniz nasıl yöneteceksiniz?
Evet, bir plan sunmak zorundasın. Bu soruya cevap vermek somut rakamlar, uluslararası standartlara uygun bir fon modeli, teknik bir program ve yetkin kadrolar gerektirir. Soyut sloganlar atmak, böylesine teknik ve somut bir ekonomik model sunmaktan her zaman daha kolay ve daha az risklidir.
Muhalefetin sorumluluktan kaçması tezi ilginç. Ama insan şunu da sormadan edemiyor. Bu kadar baskıcı bir rejimde bir muhalif grubun gerçekten de Norveç modelini anlatan detaylı teknik bir program sunması ne kadar gerçekçi olurdu? Bu biraz da tavuk yumurta meselesi değil mi?
Çok yerinde bir soru.
Yani sistemin kendisi böyle bir alternatifi zaten daha doğmadan boğmuyor mu?
Evet, evet. Bu kesinlikle bir tavuk yumurta durumu.
Baskıcı yapı alternatiflerin gelişmesini engelliyor. Alternatiflerin gelişmemesi de baskıcı yapının meşruiyetini sorgulayacak güçlü argümanların ortaya çıkmasını zorlaştırıyor.
Bir kısır döngü.
Tam bir kısır döngü, ikisi birbirini besliyor. Ama kaynakların vurguladığı nokta, bu zorluğa rağmen bu konunun muhalefet tarafından yeterince sahiplenilmemesi, bir vizyon olarak ortaya konulmaması, bu da sessizliğe dolaylı bir katkı sağlıyor.
Peki ya uluslararası aktörler, büyük enerji şirketleri, komşu ülkeler, batılı demokrasiler, onlar genelde şeffaflığı destekler. Onlar neden bu sessizliğin bir parçası?
İşte bu da üçüncü ve belki de en rahatsız edici direk, uluslararası aktörlerin çıkarı. Kaynaklar bu konuda oldukça dürüst bir tablo çiziyor.
Öyle mi?
Şeffaf olmayan, denetim mekanizmalarının çalışmadığı rejimlerle gaz ve petrol anlaşmaları yapmak birçok uluslararası şirket ve devlet için parlamentolar, denetçiler, sivil toplum ve kamuoyu baskısı olmadan iş yürütmekten çok daha kolay ve karlıdır.
Daha kolay.
Anlaşmalar kapalı kapılar ardında yapılır, kimse zor sorular sormaz. Yani bu sessizlik sadece yerel bir olgu değil, aynı zamanda küresel bir kolaylık.
Anladım. Yani iktidar kontrolü kaybetmek istemiyor, muhalefetin bir kısmı sorumluluktan kaçıyor, uluslararası şirketlerse daha rahat iş yapmak istiyor. Geriye bir tek halk kalıyor.
Evet.
Halk neden bu soruyu sormuyor? Bu kadar büyük bir zenginlikten mahrum bırakılırken neden sessiz kalıyor?
Bu, mimarinin dördüncü ve en temel direği ve kaynaklar bunun altını özellikle çiziyor. Bu durum halkın cehaleti, ilgisizliği veya kaderciliğiyle ilgili değil.
Değil mi?
Kesinlikle değil. Bu, halkın elinde soru sorma ve cevap talep etme araçlarının olmamasıyla ilgili. Bağımsız bir medya olmadan, güçlü sendikalar olmadan, özerk sivil toplum kuruluşları olmadan ve en önemlisi, halkı temsil eden ve hükümeti denetleyen gerçek bir meclis olmadan en temel sorular bile sorulamaz hale gelir.
Ve meclis olmadan.
Soruyu soracak platform yok, cevabı talep edecek güç yok. Bu bir halkın cahil bırakılması değil, sistematik olarak silahsızlandırılmasıdır. Özetle bu sessizlik bir kaza değil, bir komplo teorisi de değil. Kaynakların analizine göre bu neredeyse tüm oyuncuların, iktidarın, muhalefetin bir kısmının, uluslararası aktörlerin üzerinde zımnen anlaştığı sistemli bir fikir birliği.
Vay canına.
Çünkü doğal kaynakların şeffaf yönetimi konusu sadece bir ekonomi politikası değildir. Bu, iktidarın gerçek yapısını ifşa eder, hesap verilebilirlik gerektirir ve en önemlisi halkı yönetilen bir nesne olmaktan çıkarıp ülkenin asıl sahibi olan bir özne haline getirir.
İşte kimsenin yüzleşmek istemediği asıl mesele bu.
Bugün Sapar İklim ve Sultan Sancar'ın diyaloğu üzerinden yürüttüğümüz bu soruşturmada rakamların bir ülkenin kaderini nasıl değiştirebileceğini ve sessizliğin ne kadar güçlü, ne kadar bilinçli bir politika araç olabileceğini gördük. 200 milyar dolarlık bir geleceğin nasıl buharlaştığını ve bu devasa kaybın arkasındaki yapısal mimariyi anlamaya çalıştık.
Ve bu analizin sonunda dinleyiciyi düşünmeye sevk edecek son bir şifreli not var. Dosyada Sapar İklim ve Sultan Sancar, doğal kaynaklar konusundaki bu analizi tamamladıktan sonra bir sonraki inceleme konularını belirliyorlar. Ve o konu şu: KGB arşivleri.
Doğal kaynaklardan KGB arşivlerine. İlk bakışta alakasız gibi duran bir sıçrama.
Gerçekten öyle mi? İşte bu da bizi son bir soruyla baş başa bırakıyor. Kaynaklar, doğal kaynaklar etrafında bu derin, yapısal sessizliğin, açılmasına asla izin verilmeyen KGB arşivleri etrafındaki sessizlikle aynı köklerden, aynı korkulardan ve aynı çıkarlardan beslendiğini ima ediyor olabilir mi?
Yani.
Bir ülkenin çalınmış ekonomik geleceğiyle yüzleşilmemiş karanlık geçmişi arasında bizim göremediğimiz görünmez bir bağ mı var? Sanırım bu üzerine düşünmeye değer.